Selam dostlar, bu videoda 10 harika cihazı inceleyeceğiz. Eğer hayalinizde bir drone varsa işte karşınızda uygun fiyatlı oldukça kaliteli bir drone. Küçük yapısına rağmen kamerası var ve SD kart slotu da mevcut. Ayrıca hem 3 tane yedek pervane hem de pervane koruyucu kutunun içinden çıkıyor. Bu sayede drone'u koruduğunuz gibi evin duvarlarını ve mobilyalarını da korumuş oluyorsunuz. Çok kez düşürsek de her şey yolunda. Yaklaşık 10 dakikalık keyifli uçuş süresi var. Bu harika şeyi de AliExpress'ten sipariş ettik. Parçaları birleştirince gördüğünüz gibi bu gelişmiş öğütücü ortaya çıkıyor. Hadi test edelim. Havuçla başlıyorum. Vay canına, oldukça hızlı çalışıyor. Şu havuçların haline baksanıza. Ben en çok patates öğütücüsüyle ilgileniyorum. Patatesli kreplere bayılırım. Bu cihaz oldukça başarılıymış. Ben beğendim. Zamanla tasarruf ederek istediğim her sebzeyi öğütebiliyorum ve parmaklarıma da zarar gelmiyor. Sıradaki ürünümüz taşınabilir Bluetooth hoparlör. Dışarıda kullanım için uygun. JBL oldukça benziyor ve görüntüsü kadar fiyatı da oldukça iyiydi. Hem de suya dayanıklı olduğu iddia ediliyor. Bunu da test edeceğiz. Karabinası sayesinde pantolona veya sırt çantasına takmak da mümkün. Fiyatına göre gerçekten çok kaliteli tasarlanmış. Bu tabanca ise beni gerçekten mutlu etmeye başardı. Bazı parçaları tahtadan yapılmış ve lastik bantlarla ateşleniyor. Bunu çok sefer görüp istiyordum ama şimdi satın alabildim ve sadece 3 dolara bu eğlenceyi yaşayabiliyorum. Lastiklerse 5-6 metre uçabiliyor ve kimseye zarar vermiyor. Sırada bu 32 GB'lık USB bellek var. Oldukça eşsiz bir USB bellek bu doğrusu. Bilgisayara bağlandığında olağanüstü bir şey olmaz ve normal sürücü olarak açılır. Fakat belleğin üzerindeki parmak izini kullanırsanız, gizli dosya olarak sakladığınız ve kimsenin görmesini istemediğiniz dosyaları o zaman açabiliyorsunuz.
USB belleği kaybetseniz bile bulan kişi açıp içindekileri göremeyecektir. Bu kendin yap setini de AliExpress'ten satın aldım. 20 dakikalık çabanın ardından kuş ortaya çıkıyor. Bu kaldıraçla lastiği bükebiliyoruz. Ve bu sayede kuş biraz da olsun uçabiliyor. Hadi dışarı gidip deneyelim. Vay canına, kanatları çok gerçekçi gözüküyor. Birkaç metre uzaktan gerçek kuş gibi gözüküyor. Önceki videolarımızda otomatik sabunluk görmüştünüz ama bunun olayı bambaşka. Size şimdi çalışma prensibini göstereceğim. Bataryayı koyalım. Tuşa basalım. Elimizi altına tuttuğumuzda sıradan sabun değil köpük akıtıyor. Çok daha eğlenceli. Alet gerçekten havalı gözüküyor ve çalışması da kusursuz. Bu varken çocuklar siz uyarmadan kendi başlarına ellerini yıkayacaklar. Bu şeyi de uzun süre önce internette görmüştüm. Bu bir Stirling motoru. Gelin çalışma prensibini göstereyim. İlk önce çay hazırlayalım. Markadan reklam almadığım için kapatsam mı? Ya da her neyse, bu markanın çayları oldukça lezzetli. Motoru bardağın üstüne koyalım ve birkaç saniye bekleyelim. Küçük bir hareket verelim. Ve artık otomatik olarak çalışmaya başladı. Bu mekanizmanın çalışabilmesi için alt kısmın üstten 15 derece veya daha fazla sıcak olması gerekiyor. İçerideki hava hareket ediyor, makine çalışıyor. Kupa ise neredeyse 30 dakika boyunca çalışmaya devam etti. Makinenin üstüne 2 tane buz koyduktan sonra elimizin üstüne çalışmasını sağlamak bile mümkün. Eğer şişe açıyorsanız işiniz bittikten sonra tekrar kapatmak isteyebilirsiniz. Ama şişe açıldıktan sonra oksijenden dolayı çabuk bozulma gerçekleşiyor. İşte tüm bu sorunumuza çare olan cihaz bu. Şişenin içindeki oksijeni dışarı pompalayan bir yapısı var. İlk olarak mantar gibi bunu takıyoruz ve ardından tepesinden bastırarak oksijeni dışarı atıyoruz.
Ayrıca üstünde günleri ve ayları gösteren bir skala var. Bu sayede ne zaman açtığınızı işaretleyebiliyorsunuz. Bu kapak güzelce havayı pompalayabildiği için içindeki uzun süre saklanabiliyor. Bu garip şey ise ambalajlı ürünler için geliştirilmiş. Örneğin makarnayı göstereyim. Açılmış ambalajı bu şekilde kıstırabilirsiniz. Daha sonrasında kapağı açıp istediğimiz kadarını da kullanabiliriz. Ardından kapatıyoruz. Bu zımbırtı hayatı kolaylaştırabilecek bir şeymiş doğrusu. Görünüşü bu tarz güzel şeyler cidden hoşuma gidiyor. Bu da muazzam gözüken alüminyum bir kasa. Ve içinde farklı amaçlarda kullanmak için tornavida başlıkları var. Hem çok şıklar hem de metal olan bu başlıklar güvenilir gözüküyor. Başlıkları tutan platform ise mıknatıslıymış. Bu sayede düşmüyorlar. Eskiden bolca zamanım olurdu ve elektronikle uğraşmayı severdim. Bu şeylerle uğraşan insanlara bu tarz bir hediye çok hoş olur doğrusu. Tabi işin ustasıysanız bu gelişmiş paket daha çok ilginizi çekebilir. Büyük kutunun içinden birçok küçük kutu çıkıyor. Onları çıkartalım. Ortadakinin içinde tornavida sapı var. Bu içinde elektrik motoru ve redüktörü olan hiç de sıradan diyemeyeceğimiz bir sap. Size nasıl çalıştığını göstereceğim. Bir sonraki paketten ise 3 set başlık çıkıyor. Büyük paketten de tornavidayı ve yanında bir sette başlıkları koyabileceğiniz kutu çıktı. Ayrıca setin içinden cıvataları ve küçük şeyleri koyabileceğimiz mat da çıkıyor. Manyetik olduğu için düşmeyecekler. Bu ise tornavidayı dikine koyabileceğimiz aparat. Şarj kablosu da çıktı. Başlıklar için mıknatıs. Vida koyma kavanozu. Nasıl kullanacağımızı bilmiyorduk. Döndürmek için siyah düğmenin önüne bastırmak gerekiyormuş. Vida sökmek içinse arkaya basın. Harika çalışıyor ve şarj etmek için de arkasını kullanabilirsiniz.
Doğrusu böyle şeylerin varlığından bile haberim yoktu.